Herkese kocaman selamlar. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde indirect speech dediğimiz konuya nihayetinde giriş yapıyoruz. Indirect speech e, bu kanalı açtığım zamandan beri en çok istek gelen konulardan bir tanesi. Ve zaman zaman da düşünüyorum aslında hani niye bu konuyla ilgili bu kadar çok talep var diye. Ve e, şöyle bir şeye karar verdim. Şimdi indirect speech konusu e, okullarda çok sıklıkla gösterilmenin yanı sıra e, noun clause olarak aslında bizim hayatımızda tümüyle yer ediyor. Ve bu sebepten dolayı e, belki çok fazla sorularda çıkıyor, çok fazla günlük hayatımızda konuşma gereği hissediyoruz ama bulamıyoruz ve bunu yapamama sebebimizin aslında indirect speech olduğunu falan düşünüyoruz. Zannediyorum ki bu yüzden çok talep gören bir konu ve tabii ki çok keyifle yapacağım. Ee, şimdi indirect speech'lerle ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Ondan sonra da hemen e, olumlu düz cümlelerle bu konunun e, yine neyini anlatacağım, mantığını anlatacağım tabii ki. Şimdi indirect speech arkadaşlar reported speech konusu olarak da bilinir bildiğiniz gibi. Ve buna reported speech denmesinin de tabii ki en önemli sebebi, şimdi kelime anlamı olarak bakarsak indirect speech direct olarak söylenen bir cümlenin indirect olarak başkası tarafından başkasına aktarılmasıdır. Yani e, dolaylı anlatım, dolaylı aktarma olarak geçer. İşte bu yüzden e, indirect speech denir. Bir de e, bir cümlenin ya da bir konunun, bir isteğin, bir sorunun, bir emrin e, karşı tarafa rapor edilmesi, report edilmesi, yani söylenmesi ve aktarılması söz konusudur. Bu yüzden de bazı kaynaklarda da reported speech diye geçer. Şimdi peki biz bu dolaylı aktarımda neye dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar bir kere bunu noun clause videolarımla e, izleyen arkadaşlarım hatırlayabilirler belki. Aslında indirect speech'lerin hepsi birer noun clause yapısıdır. Noun clause'ların kuruluş mantığı ve indirect speech'in aynı anda işlenmesinin sebebi de budur. Çünkü her zaman yükleme sorduğunuz zaman ne ya da neyi sorusunu bir cevap alabildiğimizi göreceksiniz. Ve ben bu konunun e, şu şekilde öğretilmesini aslında bazen çok doğru bulmayabiliyorum ve bunu da paylaşmak istiyorum sizinle. Mesela bir cümleyi yazıyoruz. İşte Ayşe bir şey bir şey bir şey demiş. Yazalım hatta birlikte. Üzerinden anlatayım neyi çok doğru bulmadığımı ya da neyi ne şekilde anlatmayı tercih ettiğimi. Mesela Ayşe isimli arkadaşımız bize demiş olsun ki My best friend will visit me.
Mesela en yakın arkadaşım beni ziyaret edecek demiş olsun. Şimdi biz direct olarak kurulmuş, yani direct, dolaysız olarak kurulmuş olan cümleyi gördükten sonra bunu başkasına aktarırken buradaki cümlenin bir derece pastını alarak falan e, çevirmek, o zaman şöyle bir şey oluyor. <clears throat> Mesela sürekli birileri bir şey söylesin de biz onları çevirelim. Başka türlü konuşamıyoruz. Başka türlü irtibat kuramıyoruz. Birisinin düşüncesini birisine aktaramıyoruz bir türlü. Halbuki e, birisinin düşüncesini başkasına aktarırken illaki o kişinin ağzından bir cümle dökülsün de ben o cümleyi göreyim de onun past halini alayım, bir derece pastını alayım. Yani bu çok grammatical bir yaklaşım. Bu eleştirdiğim bir yaklaşım ve öğrencilerimizin sadece test çözebilmesine sebep oluyor. Bu sefer bunu günlük hayatımızda işte kullanamamaya başlıyoruz. Bu yüzden ben bunu öğretirken yine bunun gramer mantığını tabii ki göstereceğim fakat bunu neden kullanıyoruz? Günlük hayatımızda nasıl kullanıyoruz? Buna bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, Ayşe'yi bir silelim şöyle. Şimdi mantığımız şudur. Bize birisi herhangi bir şekilde bir cümle söylediğinde bu cümlenin önce inceleyeceğim kısım olumlu düz cümleler ve olumsuz düz cümleler. Olum, yani sorulara bakmayın şu anda, emir kiplerine de bakmayın. Olumlu ve olumsuz düz cümlelerde birisi bize bir cümle söyler ve bu cümlenin doğal olarak söylenmiş olduğu yere ve zamana göre ya da söylenme niyetine göre bir tense'i vardır. Mesela bakalım şimdi. Yine Ayşe'yi konuşturalım. Ayşe desin ki I want to drink tea. Mesela Ayşe desin ki my mother didn't uh, come yesterday. Dün gelmedi desin. Annem dün gelmedi desin. Sonra desin ki uh, my homework, benim ödevim hasn't finished yet. Ödevim henüz bitmedi desin. Bir tane de mesela hmm, future tense'de bir cümle kursun. Desin ki hmm, <clears throat> my brother is going to uh, visit us next weekend desin mesela.
Bir tane de mesela desin ki modal'la bir cümle kursun. Desin ki I have to study so I can't go out. Mesela desin ki ben ders çalışmak zorundayım, dışarı çıkamam. Şimdi şöyle yapalım hatta. <clears throat> bir numara, iki numara, üç, dört ve beş. Şimdi bunu neden yazdım? Olumlu bir düz cümle söyleyebilir. Olumsuz bir düz cümle söyleyebilir. Geniş zamanda kullanabilir. Geçmiş zamanda kullanabilir. Perfect tense'de kullanabilir. Ha, zaten şu anda indirect speech videosunu izliyorsanız e, bir kere tense'lere hakim olmanızı bekleriz. Çünkü e, karşı taraftaki insanın hangi tense'te bir cümle kurduğunu bilmiyoruzdur ve o cümlelerde az sonra kural gereği bir derece pastını alırken daha tense'in kendisiyle ilgili sorun yaşamıyor olmanız lazım. O sebepten bunları bildiğinizi varsayarak, yani tense'leri bildiğinizi varsayarak düşünüyorum. I want to drink tea. <clears throat> Çay içmek istiyorum. My mother didn't come yesterday. Annem dün gelmedi. My homework hasn't finished yet. Ödevim henüz bitmedi. My brother is going to visit us next weekend. Erkek kardeşim bizi gelecek hafta ziyaret edecek. I have to study so I can't go out. Ben ders çalışmak zorundayım, dışarı çıkamam. Şimdi bakın, bu kişi olumlu ya da olumsuz bir düz cümle kurduğumuzda birinci kuralımız. Bir düz cümle kurulduğu anda ağızdan çıkan tense'in bir derece pastı alınarak başka bir insana bu cümle aktarılır. Indirect speech'in gramer kuralı budur. Peki bunu neden böyle yaparız? Yani neden şöyle yaparız? Ayşe said that she wanted to drink tea. Ayşe ne dedi? Ayşe dedi ki o içmek istiyormuş çay. Şimdi işte bakın. Ayşe bize bir cümle söylediğinde hep şunu hayal etmelisiniz ya da birisinin bir düşüncesini aktardığınızı düşündüğünüzde aa, çay olsa da içsek ya, çok çay istedi canım dedi. Ben de anlamadım o esnada ne dediğini. Ne, ne dedi Ayşe dedim. Ne söyledi sana? Şimdi işte bak o zaman diyorsun ki çay içmek istediğini söyledi. Bak sen bana Ayşe'nin cümlesini aktarıyorsun. Birinci konu birisinin cümlesini birisine e, anlayamadığı için aktarmak isteyebilir. Öteki ötekini aynı ortamda değillerdir aktarmak isteyebilir. Ayşe de çay içmek istediğini söyledi gitti. Arkadaşlarıyla çay içecekmiş o. Arkadaşlarıyla çay içmek istediğini söyledi gitti. Bak bir şey olduğunu söyledi. Bir şey olduğunu söyleyecek. Bir şey olduğunu söylemek zorunda. Yani hep bir dığını dine ekimiz vardır bizim ama biz bunu işte hani o dık diklerle, relative clause'larla karıştırmamak gerektiğini söylerken şunu kastediyordum hep.
Ayşe, hemen şuraya şöyle yazalım. Ayşe said that. Ayşe dedi ki. Şimdi bakın, benim cümlemin iskeletini aslında ben Ayşe dedi ki deyip kurdum bir kere zaten. İşte biz hatırlayınız that clause'larda cümleye hep hangi soruyu soruyorduk? Ayşe neyi dedi? Bak, Ayşe neyi söyledi? Neyi dedi cümlesinde. İşte buradaki that buradaki diğer cümleyi bağlıyor ya. İşte arkadaşlar, bizim dikkat etmemiz gereken şey budur. Biz that ile bağladığımız zaman zaten cümleyi bir isim cümlesi olarak aynen diyoruz ki Ayşe said that she, artık Ayşe'nin cinsiyeti dolayısıyla ondan she diye bahsediyoruz. Çünkü onun cümlesi bu, bizim değil. She wanted to drink tea diye yazdığımda bu cümleye Ayşe dedi ki, benim subject artı verb'üm. İsim cümleciklerinde ne soruyorduk? Bakın, nesneye yönelik hani that'le bağladığımız cümleler diyorduk bunlar. Aslında that'le bir cümle bağlıyoruz biz. Ve bu that'i cümleyi yükleme şunu sorduğunuzda Ayşe neyi söyledi? Bakın, she wanted to drink tea. Çay içmek istediğini, görüyor musunuz? İstediğini söyledi. İşte İngilizce'de başkasının cümlesini başkasına aktarırken o kişinin kurmuş olduğu tense'e dikkat ediyoruz ağzından çıkan. İkincisi de cinsiyete göre ondan bahsederken he ya da she'ye çevireceksek o pronounları ona dikkat ediyoruz. Buradaki en önemli kural şudur. I she'ye mi dönüşüyor, you, you she'ye mi dönüşüyor, he'ye mi dönüşüyor diye düşünmeyin. Kim neyi söylüyor? Neyi olduğunu söyledi. Bakın, direkt that clause gibi düşünmelisiniz bunu. Indirect speech konusunu günlük hayatınızda yazabilmek, konuşabilmek, duyabilmek, anlayabilmek istiyorsanız arkadaşlar bunu bir that clause gibi öğrenmelisiniz. Ben kesinlikle birisinin illaki bir cümle söylemesini beklemek zorunda değilim indirect speech yapmak için. Yani noun clause kurmak için bunu beklemek zorunda değilim. Mesela bakın, Ayşe demiş ki annem dün gelmedi. Yine böyle mesela bakın aynı ortamdayız ya da telefonda bir saat bir şekilde yani Ayşe'nin bir cümlesini birisi anlamıyor. Diyor ki Ayşe ne dedi sana? Ya dün eve gelmediğini söyledi annesinin. Bak, Ayşe annesinin eve gelmediğini söyledi. Ayşe annesinin eve gelmediğini söyledi. Ayşe söyledi. Söyledi. Neyi söyledi? Bakın yükleme hep ne, neyi sorusunu soruyorsunuz. Ve cevap geliyor. İşte o cevap gelen şey that clause'dur. Ama bunun zaten özü Ayşe birisine bir şey söylemiştir. Biz de onun bu cümlesini aktarıyoruzdur. Ama illa Ayşe'ye e, bunu söylediğini beklememize gerek yok. Söylemesini beklememize gerek yok. O yüzden Annesinin, bakın kendi annesinin, Ayşe annesinin eve gelmediğini söyledi. İnce önce iskeletinizi kuracaksınız. Ayşe dedi ki diyeceksiniz. Yani Ayşe dedi. Neyi dedi? That'ten sonra uygun şahıslara göre bir derece pastını alıp yapıştırıyorsunuz cümleyi. Hemen bakalım. Annesi gelmemiş değil mi? Şimdi bunu silelim, yok edelim. Diyelim ki Ayşe said that. Ayşe dedi ki, yani Ayşe dedi, neyi dedi? Şimdi işte geliyor. Neyi dediyse annesinin gelmemiş olduğunu. Bakın bize past tense'te söylemişti. Biz işte bu yüzden past tense'in bir derece versiyonu olan, geri versiyonu olan past perfect'le yapmamız lazım. Şimdi az sonra onlarla ilgili bazı özel kuralları da anlatacağım. Ama şu anda hemen e, hangi cümle hangi tense'te söyleniyorsa bunun bir derece pastını almak yönünde ilerleyin. Her mother hadn't come. Hatta ne diyoruz bak, eve gelmediğini değil, eve gitmediğini söyledi. Deriz ya genelde. Go home yesterday. Peki şimdi diyeceksiniz ki hocam oradaki yesterday de değişiyor mu? Evet, değişiyor. Şimdi bu konuyu anlatırken birinci amacım bütün videolarımda olduğu gibi neydi? İşin mantığını kavrayın ki önce bir kullanmaya başlayabilin. Şimdi biz genelde kendi dilimizde de bakın. Aa, evveli gün annesinin eve gitmediğini söyledi. Ya da evvelsi gün. Evveli gün, evvelsi gün deriz bak hemen. Yani dün annesinin eve gitmediğini söyledi demedik. Ama diye de bilirdik. Konuştuğumuz zamana bağlı çünkü o. Mesela bak, ben bu akşam yemek yiyeceğim dedim. Ve bunu iki dakika sonra bir arkadaşım bir arkadaşıma söylüyorsa daha akşam olmadı ve biz o günün içerisindeyiz ve ben daha bu söylediğim şey hikaye edilmeye gerek kalmayacak kadar güncel olan bir şey. O yüzden mesela öyle durumlarda biz oradaki today kelimesini de döndürmek zorunda değiliz. Ve hatta evet inanamayacaksınız ama tense'i bile döndürmek zorunda değiliz. O yüzden diyorum şu ezberlerden kurtulun. Yani biz konuştuğumuz anda o cümle hala, hala derken hani perfect tense gibi gelmesin aklınıza, şunu demek istiyorum. Ee, ben iki saat sonra seni arayacağım dedim arkadaşıma. Bu iki saat sonra arayacağım var ya, on dakika sonra ya ne dedin sen arkadaşına? Ben onu iki saat sonra arayacağımı söyledim. Bak söyledim, anlattım, ilettim. Neyi ilettim, neyi söyledim, neyi anlattım? İşte bu iki saat sonra arayacağımı görüyor musunuz? Bak cümleyi birleştirdim. Ama orada işte hala daha iki saat sonrasını geçmemişim. Hala daha o tense'in içinde yaşıyorum. İstersem tense bile değiştirmek zorunda değilim. Konuşurken hele hiç işte bunun bir derece past neydi buna yöndüreyim falan diye uğraşmayınız. Ha, grammatical doğrusu nedir hocam? Evet, bir derece tense'i geriye almanızdır doğrusu olan. Buna karşı değilim zaten. Lakin böyle olmadığı, yani e, içinde bulunduğu zaman dilimi itibariyle e, o cümlenin mantıken uyar çünkü. Mesela bakın, iki saat sonra onu arayacağımı söyledi mi? on dakika sonra birisine söyleyebilirim. Sonra eve giderim, üstünden geçer beş altı saat mesela. De, işte konuşuyoruzdur, ne yaptın, ne ettin bugün de, ya valla işte kardeşimi arayacağımı söylemiştim ama onu aramayı unuttum. Bak, kardeşimi arayacağımı söyledim, unuttum. Şimdi kardeşimi arayacağımı söylediğim konu bundan on saat önce artık iki saatlik falan konu kalmamış, olay hikaye olmuş. Olgu ve e, durum olarak tamamen benim o cümleyi aktardığım andan geride kalmış zaman, işte o zaman arkadaşlar ben tabii ki past tense'e, yani bir derece past'ına döndürme ihtiyacı hissederim. Ama böyle bir cümlede ben her mother'dan sonra hani my mother didn't come diyordu ya, didn't'ı bir derece past'ını alıp past perfect'e döndürdüm. O yüzden şu anda past tense'in past perfect'e dönmesi burada gayet normaldir. Çünkü olay zaten geçmişte olmuş. İçinde bulunduğum zaman diliminde olmamış. Peki bu yesterday'i de böyle bırakabilir miyim? Evet, yine bırakabilirim ama dün de geçmiştir mesela. Bir sonraki gün bahsediyorsundur bu konudan. Türkçe'de de yaparız. Evvelsi gün. Geçen gün deriz bak. Geçtiğimiz gün, evvelsi gün, yani bir iki gün evvelden bahsediyorumdur. İşte o zaman the previous day deriz mesela bakın. Geçtiğimiz zaman. Şimdi bunların evet bir listeleri var ve zaten bu videoyu izlerken lütfen şuna bakınız. Tense'lerin bir derece past'ına dönmesi, buradaki yesterday'in the previous day olması, tomorrow'un next day olması. Lütfen bunların hepsi zaten listeler halinde internette de kitaplarda da var. Buraya ben sadece arkadaşlar yesterday, previous day oluyor. İşte tomorrow, next day oluyor. Böyle bir öğrenim tarzı yok. Böyle bir öğretim tarzım hiç yok. O yüzden bunu izliyorsanız sadece ne anlatmak istediğimi anlayın. Ondan sonra zaten şöyle bir on beş yirmi dakika bu konuya kafa yorduktan sonra ha bu dün o yüzden previous day oluyormuş. Buradaki tomorrow bu yüzden next day oluyormuş diye zaten herkes bunu anlayabilecek zekaya sahip. Bundan çok eminim ben.
Ayşe ne demişti bize? Demişti ki ödevim bitmedi henüz. Şimdi bakın mesela bunu tam ödevini yapıyordur. Telefonda söylemiştir. İşte arkadaşın da sen telefonda diyorsunuz. Ayşe ne diyor sana? Ödevinin henüz bitmediğini söyledi. Bak hala bunu söylerken bile telefondaysan bu tense'i döndürmeye gerek yoktur. İhtiyaç yoktur. Dersin ki o zaman mesela bunun bir telefon muhabbeti esnasında olduğunu söyleyelim. Siz iki arkadaş mutfakta oturuyorsunuz. Ayşe de telefonda başka bir evde, kendi evinde. Ee, ben de ne yapıyormuş Ayşe ya? Diyorsun ki Ayşe daha ödevinin bitmediğini söylüyor vallahi gelemeyecekmiş. Bak Ayşe ödevinin bitmediğini söylüyor. Söyledi hatta bak söyledi derken hani bir de şeyi de kaçırmayın arkadaşlar, farkındaysanız söyledi derken ben bunu istersem perfect tense bile yaparım burayı. Görüyor musunuz? Hani illa böyle said that. Sanki olay sadece past tense'de yaşanıyormuş gibi algılamayınız. Bu önemli bir konu. Ayşe has said that she, aa pardon, ödevim bitmedi diyordu değil mi? Pardon, ödevini bitirmedin değil de ödevinin bitmediğini söyledi. Her homework hasn't finished yet. Henüz ödevinin bitmediğini. Sonra olay işte ne bileyim birkaç saat geçiyor aradan üstten falan. İşte siz tamam ya Ayşe'yi almadan gidiyorsunuz bir yere. Arkadaşlar diyor ki nerede Ayşe? Diyorsun ki ya ödevinin bitmediğini söylemişti, gelemedi yani, o yüzden yok şu an aramızda. İşte bak artık o ödevinin bitmediğini söyledi olayı bir derece past olmayı burada hak ediyor. Çünkü konu kapanmış, konu çoktan geçmişte kalmış, üzerinden saatler geçmiş. İşte birisinin birisine durumunu aktarıyorsunuz. İlla birisinin cümlesini beklemek zorunda değilsiniz. Bazen e, öğrenci hani işte indirect speech'li cümlede direct speech'i duymaya çalışır ki döndürebilsin diye. Hayır, fikri döndürün. Kim kime neyi söyledi? Kim kime neyi anlattı? Hep bu soruları sorun. Fiile neyi anlattı, neyi söyledi, neyi aktardı? Buna bakın, okey mi? Mesela o zaman o cümle şöyle olabilirdi. Ayşe said that her homework hadn't finished yet. Çünkü present perfect tense'inde bir derece past arkadaşlar past perfect'tir. O sebeple Ayşe said that her homework hadn't finished yet diyebilirdik. Bu kadar basit. Dört numara demiş ki aa, erkek kardeşim bizi ziyaret edecek. Bak hani orada bir us vardı, hatırladınız mı? Şimdi mesela gramer kurallarına baktığınızda us neye dönüyor? Them'e dönüşüyor falan. Tamam da bunu ezberlemeyeceksiniz böyle. Şöyle Ayşe bana ne dedi? Bak hemen bu cümle. Ayşe bana ne dedi? Erkek kardeşinin haftaya onları ziyaret edeceğini söyledi. Kendi dilinizde de bunu yapmıyor musunuz? Tamamen aynısını yapıyorsunuz. O yüzden ezberle, gramerle harcamayın sayfalarınızı, saatlerinizi.
Ayşe erkek kardeşinin haftaya onları us diyordu ya, bizi ziyaret edecek dedi. Ben de onun cümlesini aktarıyorum işte. Ayşe said that uh, her brother uh, neydi cümlemiz? Is going to visit'ti. Yine burada bile arkadaşlar bu cümleyi söylediğinde hala gelecek hafta gelmediğimiz bir zaman dilimi içindeysek tense'i bırakabilirim. Ama gramer kuralımız otursun diye ben bunu past halini alacağım. Ee, burada present e, yani going to gelecek zamanımızı ben bunu was going to diye yapıp bir derece pastını almakta bir sakınca görmüyorum. Kuralı uygulamak isteyen illaki bunu böyle öğreneyim de hele bir hocam sonra değiştirmemeyi yaparım diyenler için yazıyorum. Ayşe said that her brother was going to visit them next week. İşte bakın mesela e, gelecek hafta onu ziyaret edeceğini söyledi diyebileceğim gibi önümüzdeki hafta, akabindeki hafta deriz. In the following week. Bakın gördünüz mü? Takip eden hafta şeklinde de buradaki next'i de following'e döndürebiliriz. Ama e, bunlar bize tabii sınavlarda çıktığı için o listeler belki önem arz edebilir bazı arkadaşlarım için. Ama ben genel İngilizceyi e, kavratma mantığında anlattığımda burada takılmanız gereken şey neyi söyledi, neyi aktardıdan sonra doğal olarak kendi erkek kardeşinden bahsederken e, kız olması dolayısıyla buranın her olması. Mantık bu çünkü. Yani Ayşe'yi görünce işte she yapalım, her yapalım değil, ezbere yapmayın. Neyi söyledi? Ayşe neyi söyledi? Bakın that clause'un nesne olarak kullanımını that clause videolarımda da anlatmıştım. İşte bu kadar basittir. Aslında her bir that clause kendi içerisinde bir e, direct speech'tir. E, yani indirect speech yapılmış halidir. Ama kendi içinde bir cümle vardır ki ondan sonra birilerinin birilerinin cümlesine aktarılır. Ve bize en çok da anlatılırken say fiiliyle ne anlatılır bakın? Tell. Tell'deki olaya da bakacak olursak burada e, önce şunu da çevirelim, ondan sonra yapalım. I have to study, I can't go out. Ders çalışmak zorundayım, dışarı çıkamam ben. Ayşe demiş ki ders çalışmak zorundayım, dışarı çıkamam demiş telefonda. O anda da siz işte telefonun diğer, e, odadaki diğer arkadaşınıza diyebiliyorsunuz ki Ayşe gelemeyeceğini söylüyor, ödevi henüz bitmemiş, ders çalışmak zorundaymış, ders çalışacağını söyledi. Ayşe ders çalışacağını söyledi, dışarı çıkamayacağını söyledi. Bak ders çalışacağını, çalışmak zorunda olduğunu görüyor musunuz? Neyi söyledi, neyi aktardı? Hep soruya cevap gelir. Bu kadar basittir. Ayşe said that she o anda söylerse eğer has to study, ki ben bunu bir derece past'ına almak zorunda kalsam have to ve has to'nun bir derece past'ı nedir? Tabii ki arkadaşlar had to'dur. Ayşe said that she had to study. Çalışmak zorunda olduğunu söyledi. So bu durumda she diyordu ki o I can't go out. Dışarı çıkamam. O zaman dışarı çıkamayacağını söyledi. O zaman oradaki can't de neye dönüşür? Mantıken couldn't. İşte bu durumda arkadaşlar present tense'lerle past tense'leri e, simple halleriyle bir kere zaten oturtmuş olmanız lazım. Yani will dediğimde onun geçmişinin would olarak döneceğini, işte can dediğimde could olarak dönmesi gerektiğini, işte simple present continuous tense'in past continuous olması gerektiğini, işte must'ın had to olması gerektiğini gibi. Yani tense'leri ve modal'ları present hallerini en azından, yani modal'ların present hallerini diyorum, bilmek zorundasınız. Past halini anlayabilin diye. Ama buradaki temel kavram kimin kime ne aktardığını bulmak için yükleme doğru soruyu sormaktır. Ayşe neyi söyledi? Ders çalışmak zorunda olduğunu. Gördünüz mü o dığını diğini? Mesela neyi söyledi Ayşe? Erkek kardeşinin onları ziyaret edeceğini. Bakın oradaki yine edeceğini, geleceğini, gideceğini. Hep bu fiile neyi ve ne sorusunu soruyorsunuz. Ha, tell fiiliyle de biz şunu yapıyoruz sadece. Somebody ekliyoruz. Ayşe told me. Bak, bana dedi ki say'den sonra direkt e, me diyemiyorsunuz. Said to me diyebiliyorsunuz. Say me diyemiyorsunuz. O yüzden aradaki aslında tek fark bazen de hani söyledi, anlattı derken hani söylemek ve anlatmak fiilleri Türkçe'de ne kadar birbirine yakınsa İngilizce'de o kadar birbirine anlam olarak yakınlar. Şimdi indirect speech'lerin olumlu ve olumsuz düz cümlelerle ilgili anlatmaya çalıştığım kısmı bunlardan ibaret. Bu noktada fiillerin indirect speech noktasında konu olarak özellikle test usullerinde bir derece tense'inin, past'ının, tense'inin demiyorum, bir derece past'ının alınması gerektiği çok önemli. İnsanların cinsiyetlerine göre de o insanların pronounlarını değiştirmek önemli. Ama bakın bunu anlatırken bile ben çok grammatical hissediyorum. O yüzden birisinin bir cümlesini aktarırken önce bir direct'e oku, sonra de ki kim ne demiş. Ondan sonra zaten senin kurduğun cümle sana hangi pronoun'u getirmen gerektiğini söyleyecek.
Mesela ben diyorum ki I want to drink coffee. Kahve içmek istiyorum. Sen de diyorsun ki Bircan one, Bircan said that she wanted to drink coffee. Bakın şimdi otomatikman oradaki I kelimesini döndürüyorsun. Çünkü benim cümlemi başkasına aktarıyorsun. Mesela dedim ki aa, ha bazen şöyle bir durum oluyor mesela. It is very hot. Burası çok sıcak. Siz de diyorsunuz ki she said that it is very hot. Is'i de neye döndürebilirsiniz? She said that it was very hot. Orada mesela dönmemesi gereken bir pronoun varsa, ben odanın çok sıcak olduğunu söylüyorsam, siz de hala odanın çok sıcak olduğunu söylüyorsanız it, it olarak kalıyor tabii ki. O yüzden ezber yapmayın. Birisinin bir cümlesini döndürmek zorunda kaldığınızda bunu nasıl döndürürüz? Başkasına nasıl aktarırız? Sormanız gereken soru budur. Sormanız gereken soru bu kişi neyi aktardı, neyi söyledi, neyi anlattı? Okey mi? Buna cevap bulduğunuz anda zaten mantıken kafanız oradaki she'ler, her'ler, him'ler neye dönüşecek çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ezberden uzak. Ee, bir sonraki videolarda da tekrardan sizlerle buluşuyor olacağım. Size güzel bir e, gün diliyorum ve inşallah indirect speech'in olumlu ve olumsuz düz cümlelerini, kuruluş mantığını anlamışsınızdır. Her türlü yorumunuzu, her türlü sorunuzu e, beklerim arkadaşlar. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.